Çıktığını öğrendik. Çok önemli bir oyuncu. Bana göre Türkiye'nin işte son yıllarda yetiştirdiği en büyük yeteneklerden birisi. Ben kendisini futbolcu olarak da her ne kadar bazı insanlar aksini iddia etse de karakter olarak da insan olarak da çok beğeniyorum ve seviyorum. Emre Belözoğlu'na hayırlı olsun.
Hı hı.
Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Bence güzel bir transfer.
Fenerbahçe hayırlı olsun. Evet, zaten <clears throat> Fenerbahçe'nin bu inişli çıkışlı grafiği boyunca e, sezon içerisinde e, sık sık e, taraftarların da ağzındaki bir şeydi Emre. Emre Belözoğlu olsaydı daha iyi olurdu.
Şimdi ben Alex'i de bekliyorum.
Takım <laughs> Emre'ye ihtiyacı var.
<laughs> Bir de öyle bir şey yaparlarsa herhalde Fenerbahçe taraftarını çok mutlu ederler.
E, Ale, var öyle zaten. Alex de keşke geri dönse diyenler mutlaka mutlaka vardır.
Ama tabii o olanaksız artık. Brezilya'da lig başladı. Emre Belözoğlu, bilmiyorum, belki de Brezilya'da transfer dönemi bitti mi bitmedi mi yani.
<laughs> Yok.
Onu da bir cahilce konuşmayalım.
E, tabii şimdi
Bilmiyorum, belki de bitmemiştir şu anda. Ama lig başladı, onu biliyoruz. Ee,
e, Emre de gidip, hemen gidip gelmedi zaten. Emre de bir altı ay forma giydi. <laughs> Alex de <laughs> daha biraz oynasın, belki öyle gelir.
yani Ali lig de başladı mı?
Sezon sonunda gelir belki.
Bak çok uzak kaldım ben bu işlerden. Galatasaray transferler falan başladı. Geçen bir hazırlık maçında mı oynadı?
Hazırlık maçından karşılaştı.
Hazırlık maçında kornerden gol attı, sayılmadı.
Oynadı.
Onu izledim de şimdi kafam takıldı. Lig, ligin başlayıp başlamadı. Hemen şimdi sallarlar biliyorsun. <laughs> Şey yapayım ben. Önüne geçeyim. Brezilya Futbol Ligi konusunda cahilim arkadaşlar. Ee, ama Alex'in de Alex'in de böyle bir Alex'in de böyle bir dönme ihtimali varsa e,
Başlıyor başlıyor. Başladı belki de.